Bugs Bunny Warzone eğitim setine hoş geldiniz. Mount, silahınızı bir yere yaslamaya yarar. Eğer silahınızı yaslayıp ateş ederseniz mermileriniz normale göre daha düz bir biçimde gidecektir. Uzak veya yakın mesafe fark etmeden bu sizin önemli ölçüde işinize yarayacaktır. Öncelikle ayarlar kısmına girip hangi tuş olarak seçili olduğuna bir bakalım. Ben bu tuşu mouse'umun topu olarak seçtim. Böylesi benim için daha hızlı ve kullanışlı. Siz de istediğiniz tuşu atayabilirsiniz. Zaman kaybetmeden bunu bir örnek ile açıklayalım. Silahımı normal bir şekilde ateşliyorum ve mermilerin ne denli dağınık gittiğini görüyorsunuz. Bunu bir de mount yaparak, yani silahımızı yaslayarak yapalım. Gördüğünüz gibi mermiler daha toplu bir şekilde baktığınız yere dümdüz gitmeye çalışıyor. Ayrıca mount yaptığınız zaman operatörünüz siper alma pozisyonuna geçip ateş ediyor. Karşıdan sizi gören düşman sizin tüm bedeninizi görmek yerine neredeyse sadece kafanızı görüyor. Bu da sizin vurulmanızı en düşük ihtimale getiriyor. Bazı yerlerde ise mount'u kullanamıyorsunuz. Bunun için operatörünüzü uygun hale getirmeniz gerekecektir. Zaten bir yere yaklaştığınız zaman mount kısa yol tuşu belirecektir. Belirmiyorsa bunun için eğilerek uygun hale getirebilirsiniz. Düşmanı vurmak için çok zaman kaybetmeyin ve siz de bu özelliği aklınıza geldikçe kullanın. Adamın nereden çıkacağını biliyorsanız kesinlikle bu özelliği kullanın. Bu sayede daha az mermi harcamış olur, sıradaki düşman için ise şarjör değiştirmenize gerek kalmadan ikinci bir düşmanı alabilirsiniz. Bu bilgiyi yararlı bulduysanız abone olabilirsiniz. Böylece video çekmeye devam edebilirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.